Bir haftadır biz bu durumdayız abi. Ben burada esnafım. Baklavacı dükkanım var burada. Bir haftadır bu şekilde. Burada ses oluyor. Bu tabelayı koyduk. Tabela bile ne kırıldı. Burada otobüs, belediye otobüsü geliyor, kaldırıma çıkıyor. Işıklarda zor durdu. Adamın sıfır arabası gitti. Bir haftadır burayı bir türlü düzeltmediler. Büyükşehir aradık, İSKİ'yi aradık, her tarafı aradık. İlgilenen yok. Bu mahalle sakini abi, binadaki hiç kimse uyuyamıyor gece sesten. Biz bunu koymasak millet uyuyamıyor. Bunu da koyduk, bu da kırıldı.
İstiyorsanız çekelim, bir araba üstünden geçsin, sesi nasıl görün.
Aynen. Aynen. Sesi gör. İSKİ burada bir çalışma yaptı.
Abi sesten dolayı değiştirdi sözde.
Aynen, ses yapıyor diye değiştirdi ama böyle kaldı bu.
Böyle bırakıp gitti yani bir haftadır. Abi bir üstünden.
Sistemi santral belediyesi
Aynen aynen. Görüyor musun? Kamera çalışmıyor. Bak yardım üstü çalışmıyor. Bir tane hızlı bir araba geçse bak nasıl ses çıkıyor.